Türkiye son dönemde iddialarını yükseltmek amacıyla bilimsel çalışmalara, gençlerin araştırmaya, üretmeye eğilimini artırmak için Teknofest başta olmak üzere birçok program uyguluyor. Biz İlim Yayma Ödülleri'nin bu ekosistemi de besleyecek bir özelliğe sahip olduğunu, bilim insanlarının değer gördüğünün gençler tarafından görülmesinin ve bilimsel çalışmaların kıymetlendirildiğinin hissedilmesinin bu ekosisteme de destek olacağını düşünüyoruz. İlim Yayma Ödülleri üç kategoride verilmekte. Birinci kategori sosyal bilimler kategorisi. İkinci kategorimiz mühendislik, doğa ve sağlık bilimleri kategorisi. Üçüncü kategorimiz de büyük ödül. İlk iki kategoride adaylar kendileri başvurabiliyor veya başkaları tarafından aday gösterilebiliyor. Dolayısıyla hibrit bir sistemden bahsedebiliriz. Bilimsel e, ödül mekanizmalarında öncelikle değerlendirme kriterlerine çok titizlikle uyulması gerekiyor. E, başvuru eserlerinin özgünlüğü, metodolojisi, toplumsal faydası, ekonomi dahil olmak üzere toplumun farklı alanlarına katkısı, bunların tamamı değişik ağırlıklarla ağırlıklandırılıyor. İlim Yayma Ödülleri'nin e, mottosu da Türkiye'nin akademi ödülleri.